Merhaba sayın seyirciler, bugün sizlere yepyeni bir site tanıtacağım. Bu sitemizin adı youtubeabone.com. Sitemize kaydoluyoruz başta. Kaydolmak için bir tane takma adı gerekli. E-posta gerekli. E-posta neden gerekli size bunu da söyleyeyim. E-postanıza onay maili gidecektir. Onay maili gittikten sonra o onay mailini onaylayacaksınız ve site kaydınız tamamlanacaktır. Şifre istiyor, tekrar şifre istiyor. Cinsiyet belirtin diyor. Bay veya bayan. Ben robot değilim seçeneğine tıklayıp göndere tıklıyoruz. Yapacağınız işlem bu kadar basit. Ben önceden kaydolmuşum. Size kullanıcı adımı şey yapayım. Araba resimlerini seçiyoruz. Burada da fazla araba yok zaten. Giriş yapıyoruz. Burada içerik ekle içeriklerim var. Ben iki tane içerik eklemiştim. Onlardan şu an 1089 görüntüleme var şu anda. İçerik ekle basıyoruz arkadaşlar. Size en baştan burayı söyleyeyim en azından. Tür seçinizi yapıyor diyor. YouTube dislike beğenme arttırma var burada. Organik like beğeni arttırma var. Organik izleme arttırma ve izleme saati izleme var. YouTube organik izlediği kadar 4000 saat veya canlı yayın izleme, organik abone arttırma, yorum yazdırma var. Arkadaşlar size burayı nasıl yapacağınızı göstereceğim. 4000 saat canlı yayın izleme var. Buraya giriyoruz. Ben YouTube'a hemen giriş yapayım. Bir tane reklam çıktı karşımıza. Oturum açmayı unutmuşuz galiba. Hemen oturum açıyoruz. Giriş yapsın. Bir dakika. Şuradan kanalımızın linkini, bir videomuzun linkini alıp oraya yapıştıracağız. Ben iki tane video atmıştım, size zaten söylemiştim. Şuradan şu linki kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Burayı limitli yapmak bence. İçerik ekle diyoruz. Ben zaten eklemişim, size başarılı şekilde eklendi diye bir yazı çıkacaktır. Onun için bana şey olmamış. Tekrardan içerik ekleye geliyoruz arkadaşlar. Size hepsini göstermeye çalışacağım bugün. Organik izleme.
YouTube abone, bunu böyle yapıyoruz ve şey yap, buraya 45 kredi. Arkadaşlar 45 kredi buradaki kredi puanlarına hesaplanıyor arkadaşlar. Bende şu an 287 kredim var. Nereye geldim ya ben? İnternet bugün ağır. Nereye gitmiştik? Burada da kalmasam, aynen. 45 kredi diyor. İzlediğin kadar kazan kredi burada var. Onu size bu videoda da göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu hiç görmemiştim. YouTube izlene video izle bölümünde yer alsın mı? O 39 artı saniye görüntülenir. Hayır'a bastım ben az önce. Otomatik video izle bölümünde yer alsın mı? 100 ile 100 saniye arasında görüntülenir. Hayır yaptım az önce. Yine bunu limitli yapalım. İçerik ekle diyelim. Size yine burada başarılı diye şekilde görünecek. Ben de önceden yüklediğim için olmadı öyle. Size başka neyi göstereyim. Like arttırma. Bura video rölesini yapıştıralım. 45 kredi istiyor. Limitli yapalım bunu. Her zaman limitli olsun. Ben zaten yüklemişim, onun için yine olmuyor. Abone arttırma izlemeli izlemesiz yapın. Bunu yapacağım. Bunu yapacağım. Kanal URL'si. Hemen gidiyorum. Burada da izlemeli 200 kredi var. 200, her izleme başına insanlar izlediğinde 200, her 200 kredi gider yani. Limitli yapıyoruz bunu da. İçeri ekle diyoruz. Ben zaten yüklediğim için kayıtlı oluyor burada. Arkadaşlar burada anladığınız her şey bence anladınız. YouTube izlediğin kadar kredi basalım şimdi. Şu sekmeyi kapatalım. En fazla 758 saniye burada var. Buradaki kodu buraya yazıyoruz. 071. İzle var, atla var. Ben izlemek istediğim için izliyorum.
720 saniye oldu burada. Arkadaşlar her 30 saniyede 18 kredi kazanacaksınız var burada.
Doktoru kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çeşme suyunda
Her 30 saniyede 18 kredi kazanacaksınız var. Benim izlediğim saniye başına 18 kredi kazanacağım. 30 saniye izleyelim, 18 kredimizi alalım. Size başka şeyleri de göstermek istiyorum burada. 30 saniye geçsin. 18 kredim geldi. Burada 287 kredi yazıyor. Orada ardları işletmeyin çünkü video site yenilediğinizde bu sayı değişir. 269'a düştü. Eksi 268, 286 derken şimdi 269'a indi. Otomatik video izle burada arkadaşlar. Burada Firefox indirmek için tıklayın yazıyor. Ben indirmek istemiyorum çünkü burada boş bir şey yani. YouTube izlemeli, abone ol. Bu bölüm içeriye girebilirsin ancak kredi kazanabilmek için en az 24 etkinlik daha yapmanız gerekir. Etkinliği nerede bulayım bir? CTRL F yapayım. Heh, buradaymış. Etkinlik sayımız 1'dir. Burada ise 24 etkinlik daha yapmanız gerekir söylüyor. Ben yapmadığım için ona şey yapamıyorum. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Size burayı hepsini tanıtacağım. Burada da aynı şey 24 etkinlik daha yapmanız gerekmektedir. Ben bir etkinlik yapmıştım. YouTube'a beğen. Arkadaşlar burada kredi 85 var. Beğen tıklıyoruz. Beğensek 85 kredimiz cebimizde. Yanmasam bunu izlememiz gerekmiyor yanmasam. Bir deneyelim, bir bakalım. Video durdurayım. Beğendim. 85 kredim gelmiş mi? Beğendim. Neden gelmedi? Tekrardan beğen bir yapayım.
Videoyu yine durdurayım. Bir daha sayfayı yenileyim. Burada niye böyle oluyor ya? Atla diyeyim. Beğen butonuna tıklayın ve açılan penceredeki YouTube videosunu beğenin burada yazıyor. Ama ben yaptım, olmadı. Bir daha yapayım. Şöyle videoyu durdurayım.
Nothing.
Beğeneyim. Sonra sayfaya yenileyim. Arkadaşlar ben yapamadım bunu. Siz yapabiliyorsanız yapın. Bu da güzel bir şey aslında. Kredi 85 kredi bir beğenme için 85 kredi alacaksınız. Ben bunu yapamadım nedense. Bakalım diğerlerine bakalım arkadaşlar. Dislike butonuna tıklayıp açılan penceredeki YouTube dislike atın. Yani beğenmedim anlamına geliyor. Bunu da bir yapalım. Eğer olmasa yapacak bir şey yok yani. Videoyu durdurayım. Dislike yaptım. Sayfamı yeniledim. Yine eksi 269 şeydir. Arkadaşlar ben yapıyorum, olmuyor bunu. Bu söylediklerim, son söylediklerim olmuyor. Burada yine yorum yap butonuna tıklayıp ve açılan penceredeki YouTube videosuna yorum yapın yazıyor. Ben yorum yapacağım sizin için. Kopyaladım. Bakalım burada oluyor mu? Herkes açık bir yorum ekle. Yapıştır. Yorum yap. Şimdi bakalım. Kopyala butonuna tıklayarak yorumun kopyasını kopyalanması sağlayın. Ardından açılan penceredeki yorum kısmına yapıştırarak yorum yap butonuna tıklayın. Pencereyi kapatmayın. Otomatik kapanır ve kendi hesabınıza geçer. 10 saniye de içerisinde kredi almadıysanız hani yorumu yeniden yazın. X yazdığınız silin ve bekleyin. Yapıştırma kısa yolu klavyeden CTRL ve tuşlarıdır. Yorumları silmeniz durumunda hesabınız geri dönüş olamayacaksınız, kapatılır. Bir de sorun yok rapor et. Arkadaşlar burada diyor bu yorumu kopyalayın ve bu YouTube kanalına yorum olarak ekleyin. Daha sonra ise 10 saniye içinde 10 saniye bekleyin. 10 saniyede içinde gelmese 110 krediniz tekrardan bir o orada yazılan yorumu tekrardan aynısını kopyalayın ve aynı sayfaya yapıştırın.
Önceki yorumunuzu silin, ondan sonra yapıştırın yeni yorumunuzu. Ben bekliyorum şu anda bu dostun. Bakacağız yine. 110 şey gitmiş mi bir bakayım. Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar. Galiba gitti. Çünkü şurada bir değişiklik oldu yanılmazsam. Bekliyoruz arkadaşlar. Dolmadı çıkıyor hala. Galiba oldu. Neden olmadı? Bugün her şey olmuyor ya. Arkadaşlar size bir şey daha göstermem lazım. Onu da göstermesem içimde kalır yani. Burada sayfanın en alt kısmında sitemizin tanıtım videosu çekerek YouTube hesabınıza paylaşan kullanıcılarımıza 250.000 kredi, forum sitelerinde sitemizin tanıtımını yapan kullanıcımıza 2500 kredi hediye. Yani bunu ben bunun için yapıyorum. Size bunu da söyleyeyim yani. Bunu da söylemesem içimde kalacaktı daha doğrusu. Mesaj, canlı mesaj burada var. Canlı mesaj yazalım buraya. Ne yazalım? Level puanımızı da size göstereyim. Arkadaşlar burada 2 level'da şunu indireyim aşağı. Level 1'de premium bonus. Premium bonus nedir? Onu da size göstereyim. Premium üyelik var burada. Arkadaşlar burada ücretsiz bir şekilde yapacağınız işlemler görünüyor. Burada premium ise hepsine açık oluyor. Görünüyor gördüğünüz üzere. Bir gün içinde 2.40 kuruş. 3 gün içinde 6.30 kuruş. 7 gün içinde 13 lira 86 kuruş. Bunu buradan alabilirsiniz yani.
Burada da şey var. Kredi ile öde seçeneği var. Satın ala tıkladığınız an eğer ödemeniz başarısız olursa buradan kredi puanınız 250'ye düşüyor ve prestij puanınız da 1000 eksi 1000 yiyorsunuz. Eğer satın alma başarısız olursa. Ondan sonra size level'lara göstereyim. Birinci level'da 5 kredi 10 prestij puanı alırsınız. Ücretsiz bonus üyeliklerini size söylüyorum. 22 level'a kadar var burada. 22 level 1575 kredi ve 3150 prestij puanına sahip olur. Her video başına bu kadar kazanırsınız diyor. Birinci level böyle. İkinci level 25 kredi 50 prestij puanına sahip olursunuz. Üçüncü kredi 50 kredi 100 prestij puanı. Dördüncü level 75 kredi 150 prestij puanı. Beşinci level 100 kredi 200 prestij puanı. Altıncı level 125 kredi 250 prestij. Yani bunlar böyle devam ediyor arkadaşlar. İstersen size canlı sohbeti de göstereyim. Ben yanlış bir yere bastım yanlışlıkla. Canlı yorumlara gelelim. Level atlamak için ne yapmam gerekir diye bir soru soruyorum onlara. Soru işaretimizi de bırakalım ve gönder kısmına şey yapalım. Arkadaşlar onlar bana geri dönecekler. Burada da YouTube video rehber izlemeli, nasıl kaydolur, nasıl eklenir, premium üyelikten bahsediyor. WhatsApp iletişim numaraları var burada. Bu WhatsApp numaralarından dilediğiniz an bir şey sıkıştığınız an burada gönderebilirsiniz onlara. Videomu beğendiğiniz, videomu beğenin, yorumlara yorum kısmınızı yapın. Herkese iyi günler.